Ne yapacağız beyler? Ben de bilmiyorum ne yapacağımızı. Hayır. Speakerman ne oldu? Ben de bilmiyorum. Hı? Işıklar yaktınız beyler. O. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Allah. Aa, kanka ne yapıyorsun? Sen miyiz? Selamun aleyküm. Bye bye. <laughs> Siz öyle. Aa, saldırın lan. Aa. Aa, ne yaptın? Görüşürüz. Bizim için kendisini feda etti. Silahını alayım bari. Evet. Tek dört kişi kaldık. Ne oluyor? Herhalde asansör çökecek. Ben sizi yukarı çıkartırım. Ben kendim çıkarım lan. Ah. Ah. Yardım edeyim mi? Yardım edeceğim, tut. Hayır, sana gerek yok. Sana gerek yok. Neden istemedin anlamadım yardım. Evet. Bakalım şöyle. Oh. Neredesiniz? Sizin kadar bir yere yatacağız. <laughs> Evet. Siz bile. Tamam zaten siz. Basın. Bas bas bas, koş koş. Lafın adamı koş. Bas çabuk, aç aç aç. Kapa kapa kapa. Ha, ne oluyor? Koş lan. Kapa. Beyler kurtulduk değil mi? Evet. Burası neresi lan? Ha, orada bir şeyler mi var? Ha, bir de dop dop falan yazıyor. Acaba bunlar ne? Hey. O da mu bu? Yoksa biz ya tanıyoruz ya da arkadaş. Buna bak dostum. Bu sanki bir ne tanıdık gibi. Evet. Hemen aa, aa. <laughs> Cibili. Aha, sizi öldüreceğim. Kendimi öl kendini öldür. Kendini öldür. Hayır hayır. Hayır. Bakmayın bakmayın. Lensimi takmam lazım. Taktım. <laughs> Öldüreceğim. Ay, ay, yardım et. Ne yaptın sen? Aha, aha. Geber.
Evet dostum, öldürdük. Evet. Ne yapacağız? Hayır dostum. Neyse. Aletini alayım. Aleti güzel gibi. Ben kullanacağım. Ha? Ödümü kopardın dostum. Merak etme, ben de. İşte <clears throat> şu kulaklığı al. Şu jetpack'i de al. Ah, şuraya açalım. Evet dostum. Şimdi, şimdi de gitme zamanı. Hadi gidelim. <laughs>